Ve muhteşem maçın sonundayız. Maçın yıldızlarından Buğra ile birlikteyiz.
Çok keyifli maç oldu.
Buğra süper maçtı.
Takım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Takım olduk.
Güzel gollerin vardı.
Teşekkür ederim. Takım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Güzel maçta kazandık, takım olduk.
Evet, tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.
Evet. Evet, Altınordu.
Evet. Yeni yeni bir takımız. İlk galibiyeti, galibiyetimizi aldık. Mutluyuz. İyi bir takımız biz. Daha çok can yakacağız.
Evet. Başarılar. Evet Tarkan, senin de gollerin vardı.
F C Cavro geliyor. Yukarıdaki takımlar dikkat etsin.
Cavro geliyorsun diyor. Evet.
Bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Şike yapmadığımı inşallah anlamışlardır.
Evet, Fenerbahçe formana rağmen şike yapmadım diyorsun.
Bizi gaza getirdiler.
Evet Karabük, Kardemir Karabük.
Biz de yendik. Bu kadar. F C Cavro iddialıyız.
Cavro iddialıyız dedi. Evet arkadaşlar, bundan sonraki maçta başarılar.
Sağ olun, teşekkürler.